Anadolu toprakları binlerce yıllık tarihe ve kadim uygarlıklara ev sahipliği yaptı. Bu topraklarda sadece taştan ve topraktan yapılar değil, geçmişin gizemlerini de içinde barındıran bedenleri de bulundurmaktadır. Bu bedenler Anadolu'nun Müslüman mumyalarıdır. Ölüm, yaşamın nihayete ermesi olsa da yaşamımızda oldukça önemli bir yere sahiptir. Etrafımızdaki kabristanlar, hayratlar ve hatta tarihin kendisi ölülerin günümüzde dahi nasıl yaşadıklarına, bizi nasıl etkilediklerine güzel birer örnek teşkil etmektedir. Tarih boyunca dünyamıza serpiştirilen birçok yapı, ölümün ötesi hayatın var olduğuna inanan insanlar tarafından inşa edildi. Bu bazen mezar olarak karşımıza çıktı, bazen de mabet. Bununla birlikte insanın kafasında bir soru daha vardı. Bu dünyada kalan bedene ne olacaktı? Karşılaşılan bu probleme birçok çözüm üretildi. Bazıları ölünün yakılmasını istedi, bazıları gömülmesini, bazıları ise parçalara ayırıp saklanmasını. Bunlardan en garibi olanı da ölünün mumyalanarak korunmasıydı. Mumyalama tekniği ise daha çok Antik Mısır ile özdeşleşmiş bir ölü gömme adetidir. Antik Mısırlılar bu konuda oldukça ileri seviyede olsalar da bu konuda yalnız değillerdi. Özellikle Asya'nın çeşitli coğrafyalarında bu geleneksel işlem uygulanmaktaydı. Müslüman topluluklar arasında ise mumyalama tekniği yaygın olarak görülmemekle beraber ancak istisnai durumlarda karşımıza çıkmaktadır. Müslümanlara göre beden en kısa sürede kaynağı olan toprağa dönmeleriydi. Bu husus Müslümanlar için çok önemli olduğu için cesedin üzerinin tahtayla örtülmesi dahi bedenin toprağa kavuşmasında az da olsa engel teşkil edeceği için hoş karşılanmamıştır. Keza mumyalama yöntemi de bu sebepten dolayı hoş görülmemiştir ve karşı çıkılmıştır. Anadolu'da ölünün mumyalanması Türkler buraya gelmeden önce de bilinmekte ve uygulanmaktaydı. Eski Türklerde ise cesedi yakmak, tabuta koyup ağaca asmak ve gömmek dışında mumyalama da görülmektedir. Bu açıdan eski Türkler bütün ölüleri değilse de büyüklerini ve hükümdarlarının bazılarını mumyalayarak varlıklarını devam ettirmelerini istemiştir. İslamiyet'e giren Türk kavimleri arasında dahi bu uygulama devam etmiş, İhşidiler döneminde Muhammed Togaç, savaşta ölen kardeşi Hüseyin'in cesedini mumyalayarak abisine göndermiştir. Anadolu Selçukluları döneminde ise bazı kişiler mumyalanmış, türbeleri de bu işleme uygun bir şekilde inşa edilmişti.
Ancak zamanla bu işlem özellikle fıkıh alimlerinin baskıları neticesinde uygulanmamaya başlayacaktır. Türkiye'de birçok mumya olan müzemiz var ama bunların birçoğu Hristiyan mumyalarla dolu. Amasya Müzesi'ndeki mumyalar ise Müslüman kişilere ait ve bu mumyalar tam olarak on dördüncü yüzyılda mumyalandı. Diğer mumyalardan farklı kılan özellikleri ise diğerlerinden çok farklı olarak mumyalanmış olmalarıydı. Mısır'daki veya dünyanın diğer yerlerindeki mumyaların hepsi keten bezi dediğimiz bir bezle sarılmış halde, yani tabiri caizse kefenlenmiş halde defnedilmişlerdi ama buradaki mumyaların bedenleri örtülmemiş şekilde mumyalanmışlar. Bu müzede toplam sekiz mumya bulunuyor ve bunlardan dört tanesi yetişkin, kalan dört tanesi ise çocuk mumyasından oluşuyor. iki bin üç yılında National Geographic'in mumya uzmanları tarafından yapılan incelemeler ve endoskopi sonuçlarında mumyaların iç organlarına tek tek bakıldı. Bu sonuca göre çocuklar hastalıktan ölmüş ama kalanlar ise boğularak öldürülmüş. Bu mumyalar iç organları çıkartılmadan mumyalanan ilk Türk ve Müslüman mumyaları olma özelliğine sahiptirler. Bu açıdan dünyadaki diğer örneklerine nazaran nadir türdedirler. Anadolu'daki Müslüman mumyalar halk arasında birçok lanet söylentisine konu olmuştur. Bu söylentilerin kaynağı mumyaların gizemli görünümü ve ölümle ilişkilendirilmesidir. Bazı insanlar mumyaların doğru şekilde defnedilmediği için ruhlarının serbest dolaşacağına veya onları gören kişilere lanet geleceğine inanmaktadır. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?